Saat 16'da Aytemiz Alanyaspor, Trabzonspor karşılaşması. Trabzonspor'un muhtemel 11'i de elimizde. Onu da ekranlara getirelim. Tıpkı Fenerbahçe maçında olduğu gibi, Fenerbahçe Hatayspor karşılaşmasındaki gibi muhtemel 11 üzerinden yorumcularımıza sözü bırakacağım. Trabzonspor'da tedavisi süren Hamşik yok. Abdülkadir Ömür, Denswil gibi oyuncular yine bu maçta görev alamayacaklar. Aytemiz Alanyaspor'da da Efecan Karaca ve Emre Akbaba'nın sakatlıkları var ama maç saatini de tabii beklemekte fayda var. Serdar Kelleci, bu 11 üzerinden Trabzonspor'un Alanyaspor deplasmanındaki oyununu nasıl beklersiniz? Tabii rakibin de sahaya çıkacağı 11 önemli olacaktır ama Trabzonspor'un da gerçekten çok etkili bir ön bölgesi var.
Çok. Ve Alanya'da aynı şekilde eksiklikleri elbette var ama iyi bir oyun tutturdu Alanya. Ben zevkli bir maç bekliyorum her şeyden önce. En önemli tarafı bu benim için bu maç özelinde. Ama şöyle kağıt üstünde baktığımız zaman Trabzonspor kadrosuna eksik diyebilir miyim? Hani Hamşik yok, Ömür yok, Denswil yok. Hani İsmail Köybaşı'nı saymayalım. Ama bana şu kadro eksik gelmiyor mesela. Yani Ahmetcan şu ana kadarki performansıyla bana güven verdi. Diğer tarafta Abdülkadir Ömür yok. Orada biz şeyle oynuyorsun zaten ya da Bakasetas, iki bölgede de oynayabiliyor oyuncu. Siopis ve Dorukhan'ın artan bir formu var Trabzonspor'da bu arada. Yani her geçen gün biraz daha üstüne koymaya başladı. Trabzon için ideal 11 diyebilirim ama Alanya cephesinde Efecan ve Emre Akbaba'nın olmaması çok büyük handikap. Çünkü sağ taraftan özellikle Efecan'ın çok ciddi bir oyun katkısı var. Ama Emre Akbaba'nın yokluğunu nasıl doldurabilir bu takım? Oğuz Aydın'la yüksek ihtimalle yapacak hoca ve Türk futboluna yeni bir yıldız geliyor diyebilirim. Buca Akademisi'nden yetişti oyuncu. Çok da yetenekli. Bir tek handikapı var oyuncunun. İki yönlü oynamayı biraz daha alışkanlığı geliştirmesi lazım Oğuz Aydın'ın. Buca'dan çok güzel gençler çıktı. Onlardan biri Oğuz Aydın. Yani çok kolay yorumlanabilecek bir maç değil ama sıkı bir maç olacak. Çünkü Wilson'ın da, Santfor'da oynayan Wilson'ın da formda olduğunu, Efkan'ın formda olduğunu, yine işte Oğuz Aydın'ın formda olduğunu, bir tek Candeias tarafında ben biraz problem yaşadıklarını düşünüyorum. Yani bu oyuna çok adapte olamadı bence Candeias. Orayı işte Davidson'un yokluğu <laughs> ön plana çıkıyor orada.
Tabii.
Yani tabii yani orada çok farklı bir oyuncuyla oynuyordun.
Çin'e gitti Davidson da.
Şu anda o oyuncudan yoksun olduğun zaman orayı sanki dolduramadılar. Yani bir de Efecan'ın da olmadığını varsayarsak iki kenarda problem yaşayabilir Alanya.
Hı hı. Alanyaspor deplasmanı Ogün Şahinoğlu siz
Umut Güneş'i de unutmayalım bu arada.
Şimdi onu söyleyecektim.
<laughs> Merkezi iyi yani.
Bence Trabzonspor maçında bazı değişiklikler yapacaktır Farioli. Çünkü Diego muhtemelen oynar diye tahmin ediyorum artık Afrika Kupası'ndan döndükten sonra.
Doğru.
Ki Alanyaspor'un Şu ana yani Afrika Kupası'na gidene kadarki en iyi performansı onun üzerinden olmuştu. Orta sahadaki en kıymetli işlerini son haftalarda Novais yapıyor orada. Yani Novais orta sahaya eğer o formda başlarsa maça 90 dakikaya götürüyor işi.
O çok harika oynuyor. Tek başına orayı tutabiliyor yalnız.
Evet, ele alırsa 90 dakika taşıyabiliyor. Ama tabii ki orada bir de karşısında Dorukhan ve Siopis gibi iki tane baskılı oyuncu var ki Siopis bunu Trabzonspor'daki son haftalardaki en büyük değer katan, orta sahaya değer katan oyuncu Siopis.
İki oyuncu.
Abdullah Hoca ne zaman Siopis'i 11'e entegre etti, Trabzonspor'un merkezdeki rakibine verdiği geçiş oyunu azalmaya başladı. Orada Berat Özdemir bunu neredeyse hiç yapamıyordu.
Evet.
Geçişteki savunmayı. Çünkü orada çok alan savunmasında da hataları çok fazla oluyordu Berat'ın. Birebirlerde de aynı şekilde. Dorukhan en iyi çıkışını Eskişehir'de sağ bek olarak oynuyordu. Beşiktaş'a öyle gelmişti ama Şenol Hoca onu bir merkez orta sahaya çevirdi.
Evet.
Sağ bekte harika bir performans sergiliyor. Merkezde de yine performansını devam ettiriyor ama ben sağ bektekini ayrı tutuyorum. Hakikaten sağ bekte çok iyi bir performans.
Ben merkezde daha çok beğendim ya.
Ben son maç özelinde yani acaba Perez mi oynamalı Trabzonspor'da, sağ bek Dorukhan mı diye bir düşündüm yani.
Perez iyi ya. Orada tuttu artık yani.
Ya Perez varsa tabii ki şu an için Perez.
Tabii.
Siopis'in ben çok değerli olduğunu düşünüyorum Trabzonspor'un 11'inde. Çünkü Trabzonspor'un savunmasındaki asıl problem stoperlerinden ziyade benim gözümde geçtiğimiz sezondan itibaren hep merkezinde karşılayıcı oyuncularında problem yaşadığını düşünüyordum. Siopis bunu çok iyi kapattı.
Çok.
Siopis orayı kapatınca öndeki oyuncular da rahatladı. Bakasetas'ın bugün oyununda bir rahatlık varsa o arkasında Siopis gibi bir oyuncudan kaynaklı.
Zaten daha önce de beraber oynuyordu.
Orada bir boşluk oluşmadığını hissediyor. Şimdi zaten Edin Visca ve Nwakaeme çok fazla hücuma geçişte konuşmaya gerek yok ama Visca'yı şurada da ayrı tutuyorum. Alanyaspor oyunu kaleden başlatırken 3. bölgeye topu taşırken direkt kendi birinci bölgesinden ikinci bölgeye taşıyarak başlatmayı deniyor. Ve Visca burada işte Galatasaray maçında da olduğu gibi pas aralarını vesaire çok iyi yapabiliyor. Zaman zaman o işte ön sezileri kuvvetli bir oyuncu olduğu için kenarlara indirilecek topları çok iyi kapatabiliyor. Burada Visca'nın sürpriz atak başlangıcı kesmesini görebiliriz. Ben merkezde Siopis'in oyunu Alanyaspor'a vermediği takdirde, Novais özelinde işte konuştuk, vermediği takdirde Trabzonspor'un hücumda kenarlarda oynayan iki oyuncusunun daha rahat bir maç çıkaracağını düşünüyorum. Ama Alanyaspor'un 11'inde şöyle bir şey var. Şimdi Son Kasımpaşa maçında 7 yanılmıyorsam 7 ya da 6 oyuncu, işte bakıyorum şu an. Furkan Bayır mesela.
Evet.
Farioli ile birlikte çıkan bir oyuncu. Fatih Aksoy. Aynı şekilde Fatih de mevkisi sürekli değişen oyunculardan birisi olmuştu ama en sonunda mevkisini buldu gibi duruyor. Çok mücadeleci. Cornelius da ikisi, yani Furkan ve Fatih Cornelius da ceza sahası içerisinde hava toplarında ne kadar mücadele edecek, ben orada biraz tereddütteyim.
Çok şişirir mi topu Trabzon o kadar?
Visca özelinde şimdi sol bekte kim oynatacak, sağ bekte kim oynatacak? Juan Fran muhtemelen geri dönecek ama Ahmet Gülay mı oynayacak Visca'ya karşı?
Juan Fran, Ahmet Güley o zorlanır.
İşte ben biraz Alanyaspor'un nasıl bir kadroyla şimdi son maçta mesela yedekti.
Tayfur var. Tayfur'u kullanır.
Nasıl bir kadro, Alanyaspor'un sahaya nasıl bir kadro süreceğinin maçın gidişatını da etkileyeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Koray, sen neler eklemek istersin Trabzonspor, Alanyaspor deplasmanında, ama bu muhtemel 11'e bile bakınca Serdar Kelleci'nin de söylediği gibi eksikler zaten başlı başına çok değerli ama öyle hamleler geliyor ki Trabzonspor'da hiçbir eksiği hissetmiyorsun oyun alanında.
Yani yok, zaten ideale yakın bir kadro. Normalde çünkü onların da orta sahada şimdi Marek Hamšík olduğu zaman tabii ki ilk 11 oynuyor. Hamşik'i ekleyebiliriz ama diğer oyuncular da sürekli süre alan oyuncular. Bir tek göze çarpan isim Ahmetcan bence. Orada hem Hugo'yla hem Bruno Perez'le uyumu nasıl olacak? Onu bir görme fırsatımız olacak. Çok fazla çünkü süre almadı bu sezon.
Hı hı.
Ahmetcan için ilk ciddi böyle sınavlardan birisi olacak. Ben Alanyaspor'un oyun yapısına bağlı olarak Trabzonspor'un ön alan baskısının da maçın skorunu ciddi şekilde etkileyeceğini düşünüyorum. Yani çünkü Farioli sistemi diyebilirsiniz. Kimileri bunu takıntı düzeyinde yaptığını söyleyenler var. Yani yorumlar değişiyor. Ne o? Kaleden itibaren ayağa pasla oyun kurma. Fatih Karagümrük'te bunu sürekli yapıyorlardı. Ve mesela topu kaptırıyor, vazgeçin demiyor, devam edin diyor. Yani sürekli devam ettiriyor bunu. Hatta Domenech Torrent de hatırlarsın Alanya maçından önce söyledi. Ayağa pasla çıkmaya çalışıyorlar. Rakibi üstüne çekmeye çalışıyor. Arkadaki boşlukları değerlendirmek istiyorlar ama az önce hatırlattığımız gibi hem Emre Akbaba zaten top dağıtacak, o önemli topları atabilecek bir isim yok. Efecan Karaca savunma arkası koşuyu yapan en iyi oyunculardan birisi. Bir anda soldan sağa oyunun yönünü çevirdiklerinde birebir bırakmaya çalışıyorlar. Onu yapabilecek bir isim yok. Bunlar eksiklik var ve ben az önce söylediğim gibi Trabzonspor doğru zaman zaman yani sürekli olmasa da şok pres dediğimiz ön alan baskısını yaptığı takdirde Alanyaspor hataya zorlayacaktır diye düşünüyorum. Skor üstünlüğünü de alırsa da zaten Trabzonspor her ne kadar son dönemde kimileri eleştirse de doğru oyun adına kontrollü oyuna geçiş yapıyor yani. Skoru alıyor. <clears throat> Bana çünkü 3 puan lazım diyor artık ve kontrollü oyuna geçiyor. O takdirde de Alanyaspor'un da o ezber oyunu yani rakibi üzerime çekeyim, arkadaki boşlukları değerlendireyim stratejisini de bir anlamda boşa çıkaracak. B planına yöneltmek zorunda kalacak.